Element büyüleri alanındaki ustalığıyla tanınan Ixtal, Shurima İmparatorluğu'na katılan ilk bağımsız uluslardan biriydi. Tabii batıya doğru göçerek aralarında Buhraların, görkemli Helia'nın ve Targonlu münzevilerin de bulunduğu uygarlıkların kurulmasına olanak sağlayan halklardan biri olan Ixtailer aslında çok daha eski bir kültür. Yükselişe ilk erenlerin ortaya çıkmasında büyük rol oynamış olmaları da çok olası. Ancak Ixtal büyücüleri hiçlikten ve daha sonra Darkinlerden korunmak için komşularından uzaklaşıp vahşi doğayı bir zırh gibi çevrelerine kuşandılar. Kayıpları zaten çok büyük olduğundan kendilerini ellerinde kalan azıcık şeyi koruma altına almaya adadılar. Binlerce yıldır ormanın derinliklerinde dünyadan yalıtılmış haldeki gelişkin bir arkeoloji, yani devasa bir binadan oluşan şehir olan Ixokan, artık dış etkilerden çoğunlukla uzak. Kutlu Adaların mahvoluşuna ve ardından çıkan Rün Savaşlarına uzaktan tanıklık etmiş olan Ixtailer, Runeterra'nın tüm diğer halklarına sonradan görme özentiler olarak bakıyor ve güçlü büyülerini yabancıları kendilerinden uzak tutmakta kullanıyorlar.